Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere bazlamadan tost makinesinde oldukça pratik ve harika lezzetli bir pizza tarifi vereceğim. İnanın sürekli yapmak isteyeceksiniz. Çocuklar özellikle çok seviyor bu tarifi. Sizleri bekletmeden tarifimize geçelim.
İlk olarak derin bir kaseye salça, ketçap, tuz, kekik, sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar su ilave edip güzelce çırparak sosumuzu yapalım. Dediğim gibi tost makinesinde yapacağız. Tost makinesinin tabanını katı yağla yağlayalım. Bazlamayı ortadan ikiye bölelim. Yarısını tost makinesinin üzerine alıp yaptığımız sostan dökelim. Güzelce yayalım her tarafına. Üzerine malzemelerimizi ilave edelim. Sucuk, kaşar ve mısır kullandım ben. Siz dilediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. İnanın pratik ve çok lezzetli bir tarif oluyor. Malzemeleri koyduktan sonra üzerine tekrar yaptığımız sostan birkaç kaşık ilave edelim. Bazlamanın diğer yarısını üzerine koyup kapağını kapatıp bir dakika pişirelim. Daha sonra üst kısmında katı yağla yağlayalım. Alt üst çevirelim. Böyle de kapağını kapatıp yine bir dakika pişirip üzerine yaptığımız salçalı sostan dökelim. İyice yedirelim her tarafına. Ve kaşar ilave edelim, rendelenmiş. Tost makinesinin kapağını yarıya kadar kapatıp 5-10 saniye bekleyelim. Kaşarlar erimeye başlayınca kapağını açıp servis tabağına alabiliriz. Pizzamız pişti. Dilimleyelim. İsteğe bağlı üzerine ketçap ve mayonez sıkabilirsiniz. Videolarımı beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.